Arkadaşlar, bugün erkek sağlığı için iki kritik konuyu konuşacağız. Testosteron hormonu ve Akdeniz tipi beslenme. Testosteron sadece cinsel gücümüzü belirleyen bir hormon değildir. Kas kütlesinden kemik yoğunluğuna, yağ oranımızdan hafızamıza, hatta ruh halimize kadar birçok şeyi etkileyen bir hormondur. Yeterli seviyede testosteron enerjik hissetmemizi, daha iyi odaklanmamızı ve yaşam kalitemizi yüksek tutmamızı sağlar. Eksikliğinde ise ne olur? Kas kaybı, yağ oranında artış, cinsel isteksizlik, halsizlik, odaklanma sorunları ve depresif ruh hali gibi belirtiler görürüz. Peki doğal yolla artırmak bunu mümkün mü? Evet, mümkün. Bizim amacımız biyoyararlanım testosteron dediğimiz esas etkin testosteronu artırmaktır ve bunu da diyetle, kilo vererek, düzgün beslenerek, spor yaparak, kalp damar sağlığımızı koruyarak, kas ve yağ dengemizi koruyarak yapmak mümkündür. İşte burada Akdeniz tipi beslenme devreye giriyor. Peki nedir bu Akdeniz tipi beslenme? Aslında burada söylenmek istenen şey Akdeniz florasında zeytinyağının baskın olduğu, yiyeceklerden oluşan proteinin ve kaliteli yağların yüksek olduğu, karbonhidratın az olduğu bir diyet şeklidir diyebiliriz buna kısaca. Bu tip beslenme bize iki tür fayda sağlayacaktır. Birincisi kalp damar sağlığımızı koruyarak cinsel hayatımıza katkı sağlayacak. İkincisi de testosteron seviyemizi artırarak katkı sağlayacaktır. Kabaca anlattığımız bu beslenme tipine gelin yakından bakalım. Akdeniz diyeti taze sebze ve meyveler, baklagiller, tam tahıllar, kaliteli protein kaynakları ve sağlıklı yağlardan oluşur. Zeytinyağı bu diyetin en önemli temel yapı taşıdır. İçeriğindeki tekil doymamış yağ asitleri hem damar sağlığını korur hem de testosteron üretimi için gerekli olan temel bileşenleri sağlar. Balık ve deniz ürünleri, özellikle somon, sardalya ve uskumru yüksek omega 3 yağ asitleriyle damar elastikiyetini artırırlar. Bu da cinsel organlara giden kan akımını iyileştirir, iyi bir dolaşım, kaliteli bir sertleşmenin anahtarıdır. Kuru yemişler, özellikle ceviz, badem ve fındık, çinko, selenyum ve E vitamini açısından oldukça zengindir. Bu mineraller testosteron üretiminde kritik rol oynarlar. Yine baklagiller lif ve bitkisel protein açısından zengin olup hormon dengesine katkıda bulunurlar. Kırmızı et tamamen yasak değildir ama haftada 1-2 kez yağsız ve kaliteli tercih edilmelidir.
Tavuk, hindi ve bol miktarda balık tüketmek hem kas kütlesini koruyacaktır hem de hormon sağlığını destekleyecektir. Öte yandan işlenmiş gıdalar, trans yağlar, aşırı şeker tüketimi hem testosteron düşürecektir hem de damarları tıkayacaktır. Bu yüzden beslenme düzeninizde bunları olabildiğince çıkarmak gerekir. Unutmayın, testosteron seviyenizi artırmak sadece cinsel hayatınızı değil, genel sağlığınızı da olumlu etkileyecektir. Akdeniz tipi beslenme, düzenli egzersiz, kaliteli uyku ile birleştiğinde hem hormon dengenizi korur hem de uzun vadede daha sağlıklı, enerjik ve güçlü hissetmenizi sağlar. Ve her zaman söylediğimiz gibi bu tür yaşam tarzı değişikliklerini uygulamadan önce bir hekim veya beslenme uzmanına danışmak en doğru adım olacaktır. Ben Doktor Akif Diri. Bir sonraki videoda günlük hayatınızda işinize çok yarayacak pratik ve doğru bilgilerle yine sizlerle birlikte olacağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve aklınıza takılanları yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, sağlıkla kalın.